Onluk bozarak çıkarma işlemi. 231'den 5'i çıkaracağız. Çizgisini çektik, işaretini koyduk. Çıkarmaya her zaman birliklerden başlıyoruz. Önce birliklerden başlıyoruz. 1'den 5 çıkmaz. O zaman biz de hemen komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 11 oluyor. Komşunun 2 kalıyor. 11'den 5 çıktı. Hemen 5'i gösterelim. 11'den geriye doğru sayıyoruz. 6 kaldı. 11'den 5 çıkarsa 6 kalıyor. Bura 2 kalmıştı. 2 aşağı diyoruz. Bu 2'yi de aşağı indiriyoruz. Sonuç 226 oluyor. 143'ten 6'yı çıkaracağız. 3'ten 6 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 13 oluyor. Komşunun 3 kalıyor. 13'ten 6 çıktı. Hemen 6'yı gösterelim. 13'ten geriye doğru sayıyoruz. Saydığımızda <clears throat> geriye 7 kalıyor. Bura 3 kalmıştı. 3 aşağı indiriyoruz. 1'i de aşağı indiriyoruz. Sonuç 137. 372'den 8'i çıkaracağız. 2'den 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 12 oluyor. Komşunun 6 kalıyor. 12'den 8 çıkarsa 4. 6'yı da aşağı indiriyoruz. 3'ü de aşağı indiriyoruz. Sonuç 364 çıkıyor. 460'tan 34'ü çıkaracağız. 0'dan 4 çıkmaz. O zaman komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 10 oluyor. Komşunun 5 kalıyor. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. <clears throat> Bura 5 kalmıştı. 5'ten 3 çıkarsa 2 kalıyor. Bu 4'ü de aşağı indiriyoruz. Sonuç 426. 584'ten 57'yi çıkaracağız. 4'ten 7 çıkmaz. O zaman komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 14 oluyor. Komşunun 7 kalıyor. 14'ten 7 çıktı. Hemen 7'yi gösterelim. 14'ten geriye doğru sayıyoruz. 14'ten 7 çıkarsa 7 kalıyor. Buraya 7 kalmıştı. 7'den 5 çıkarsa 2 kalır. Bu 5'i de aşağı indiriyoruz. Sonuç 527. 639'dan 75'i çıkaracağız. 9'dan 5 çıkar. Her zaman çıkmaz diye bir şey yok.
9'dan 5 çıktı. 4 kalır. 3'ten 7 çıkmaz. O zaman komşuya gidiyoruz. Buradan bir onluk alıyoruz. Bura 13 oluyor. Burada 5 kalıyor. 13'ten 7 çıkarsa hemen 7'yi <coughs> gösterelim. 13'ten geriye doğru sayalım. 13'ten 7 çıktı. 6 kalıyor. Bura 5 kalmıştı. 5'ten 5'i de aşağı indiriyoruz. 731'den 42'yi çıkaracağız. 1'den 2 çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 11 oluyor. Bura 2 kalıyor. 11'den 2 çıkarsa 9 kaldı. 2'den 4 çıkmaz. O zaman buradan bir onluk alacağız. Bura 12 oldu. Bura 6 kaldı. <clears throat> 12'den 4 çıkarsa 12'den 4 çıktı. 8 kaldı. Bu 6'yı da aşağı indiriyoruz. Bura 6 kalmıştı. 6'yı aşağı indiriyoruz. Sonuç 689. 370'ten 157'yi çıkaracağız. 0'dan 7 çıkmaz. O zaman komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 10 oldu. Komşunun 6 kaldı. 10'dan 7 çıktı. 3 kalıyor. Bura 6 kalmıştı. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. 3'ten de 1 çıkarsa 2 kalıyor. 827'den 364'ü çıkaracağız. 7'den 4 çıkar. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. 2'den 6 çıkmaz. O zaman komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bura 12 oluyor. Bura 7 kalıyor. 12'den 6 çıkarsa hemen 12'den geriye doğru 6 sayalım. 6 kaldı. Bura 7 kalmıştı. 7'den de 3 çıkarsa 4 kaldı. 913'ten 435'i çıkaracağız. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyoruz. Bizim 13 oluyor. Komşunun 0 kalıyor. 13'ten 5 çıkarsa 13'ten geriye doğru 5 sayıyoruz. 8 kaldı. 0'dan 3 çıkmaz. O zaman buradan bir onluk alıyoruz.
Bura 10 oluyor. Bura 8 kalıyor. 10'dan 7 çıktı. 10'dan 3 çıktı. Pardon. Pardon. 10'dan 3 çıktı. 7 kaldı. Burası 8 kalmıştı. <clears throat> 8'den de 4 çıktı. 4 kaldı. <clears throat> 604'ten 247'yi çıkaracağız. 4'ten 7 çıkmaz. Komşuya gideceğiz. Ama komşuda da yok. O zaman komşumuz komşusundan alıyor. Komşumuzun 10 oluyor. Buranın 5 kalıyor. Şimdi biz komşumuzdan alabiliriz. Komşumuzdan bir onluk alıyoruz. Bizim 14 oluyor. Komşumuzun 9 kalıyor. 14'ten 7 çıkarsa 14'ten geriye doğru 7 sayalım. 14'ten 7 çıktı. 7 kaldı. 9'dan burada 9 kalmış. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. Bura 5 kalmıştı. 5'ten de 2 çıkarsa 3 kalır. 700'den 154'ü çıkaracağız. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gideceğiz ama komşumuzda da yok. O zaman komşumuz komşusundan bir onluk alıyor. Komşumuzun 10 oluyor. Bura 6 kalıyor. Şimdi biz komşumuzdan alabiliriz. Komşudan bir onluk aldık. Bizim 10 oldu. Komşunun 9 kaldı. Birini bize verdiği için 9 kaldı. 10'dan <clears throat> 4 çıktı. 6 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı. Burada 6 kalmıştı. 6'dan da 1 çıktı. 5 kaldı.